Selamlar.
Kime selamlar?
İzleyenlere
Onlar bizim canımız.
ciğerimiz.
Avrupa Şampiyonası'nda çok heyecanlıyız.
Çok heyecanlıyız.
Yani büyük maçlar var. Çok büyük bir turnuva. Evet, pandemiden dolayı biraz tabii sönük geçecek diğer sezonlara göre, yıllara göre ama çok çok da büyük yıldızlar var.
Ama bir beklentimiz var, açlık var. Bir sene ara verildi. Açlık demişken hemen Evren abi hemen bir cipsi ağzına attı.
Açlık var demiş ki. Şu an bana bir rahatlık geldi Sinan.
<laughs>
Teşekkür ederim.
Turnuvanın yıldız adayları var abi.
Var.
Hakikaten her takımda ikişer, üçer tane yıldız adayı, turnuvanın yıldızı olabilecek isim sayabiliriz. Gerçekten bu yıldızları ilgiyle takip edeceğiz.
Gol kralı adayım Mbappe.
Teşekkürler.
Başka şeyim yok şu an.
Neden Mbappe?
Çok seviyorum. Çok seviyorum. Yani böyle canlı da izledim iki kere. Paris Saint-Germain İstanbul'da ve Paris'te.
Fenomen Ronaldo'nun gençliğine benzemiyor mu?
Aynen öyle ve Henry'nin hızında, fenomen Ronaldo'nun sempatisinde, gol vuruşları da Kane kadar neredeyse, ceza sahası içinde Kane kadar neredeyse bitirici ve paylaşımcı.
Neredeyse.
Doğru oynuyor. Bencil değil. Takım oyuncusu ve çok erken yaşta çok şey kazandı. Yani Dünya Kupası kazandı. Şimdi Avrupa Şampiyonası kazanma ihtimali var.
Yani tarihin en iyisi olabilir böyle giderse.
Evet, yani çok müthiş, müthiş.
Fransa'nın da jenerasyonu düşünürsek
Yani Mbappe'yi izlemek bizden sonraki kuşak tabii ki hep Messi, Ronaldo anlatılacak ama Mbappe de yani bizden sonraki kuşak da izleyeceği için çok şanslı bence.
kesinlikle kesinlikle öyle, ilgiyle takip edeceğiz.
Takip önemli Berkay.
Neden?
Ya çünkü misal sipariş veriyorsun Banabi'den. Bakıyorsun nerede diye, yani sokağa geldi mi?
Şimdi maçı izliyorsun.
Evde oturuyorum, affedersin yani şeyle atletle oturan var <laughs> değil mi?
Yemek sepeti Banabi'den
Kurye geliyor, bir giyineyim. Bu işler önemli.
Yemek sepeti Banabi'den siparişi verdin.
Verdim.
Maç oynanırken verdin.
Ben hakikaten çok veriyorum. Bunu viral olsun diye söylemiyorum.
Evet.
Gerçekten Zizu geçen nasıl miyavlıyor? Miyav miyav hemen bana bir açtım. Vallahi bunu şu an Zizou'ya rahatlık, bana daha çok rahatlık geldi.
Zizou'ya bir rahatlık geldi. <laughs>
Kafamın etini yedi çünkü. Nasıl miyavlıyor? Yani bana bir gerçekten hayat kurtarıyor o anlamda.
Yani kedi mamasından teknolojik ürünlere kadar, market ürünlerine kadar birçok farklı sepette ürün ekleyebilirsiniz.
Müthiş. Yaşanmış bir örneği paylaştım sizinle gerçekten.
Kesinlikle kesinlikle öyle.
Avrupa şampiyonları şöyle güzel. Dünya kupaları da ayrı bir heyecan tabii ki ama Avrupa şampiyonalarında biraz daha grup maçları da dahil olmak üzere kalite bence daha yüksek.
Evet, sert maçlar var.
Evet, yani birbirine daha yakın takımlar.
Evet, hep. Evet.
Mesela Togo da çıkabiliyor. Ne bileyim Paraguay da çıkabiliyor ya hani orada.
Tabi. O da daha light maçlar olabiliyor.
Daha yani 3-0, 4-5-0 yani güç seviyesi farklı takımlar olabiliyor. Ama Avrupa şampiyonalarında daha yakın. Mesela Mbappe'nin grubunda izleyeceğimiz bir Fernandez var karşısında. Bu sezonu çok iyi geçiyor.
Bruno Fernandes'den de gidelim.
Evet.
O zaman devam edelim.
Ona geçelim. Ne güzel aldın pası.
Portekizli Bruno Fernandes United'da, Manchester United'da öyle bir sezon geçirdi ki hakikaten Yani Kırmızı Şeytanları bir yerden aldı.
Helal olsun. Kırmızı şeytan deyince Mutlu Ulusoy geliyor.
<laughs> Bambaşka bir yere getirdi.
Kırmızı şey kafayı kaldırıyor ya kırmızı.
<laughs> Bambaşka bir yere getirdi Bruno Fernandes.
Mutlu'yu da çok seviyoruz. Selamlar.
Hakikaten müthiş oynadı. İnanılmaz bir performans ortaya koydu. Hem duran top kullanıyor, hem ara pası atıyor, hem şut atıyor, gole katkısı var, asist yapıyor. Yani her türlü oyunun her türlü tarafında savunmaya destek veriyor.
Çok özel oyuncu.
Yani nasıl tarif edeceğiz mesela? Box to box orta saha diyoruz ya bazı oyuncular için. Bruno Fernandes'i biz nasıl tarif edeceğiz?
Ya bir kere modern futbolda artık topu koşturmak, topun yönünü bir anda değiştirmek, adam geçmek, yaratıcı özellik sergilemek. Bunlar çok nadir. Eskiden Bruno Fernandes gibi çok oyuncu vardı. Yani 90'lı yıllarda hatırlıyorum. Daha çalıma dayalı bir oyun oluyordu. Ama şimdi herkes blok halinde beklediği için çok nadir o süsü yapmak.
Çok zor şimdi oynamak.
O bir süs. Yani Bruno Fernandes de o süslerden en değerli olanlardan, en formda olanlardan bir tanesi.
Kesin.
Çünkü duran top atmak, hareketli topla topu kaleye göndermek, arkadaşına güzel bir ara pası vermek, doğru zamanda çalım, doğru zamanda şut. Bunu yapabilen az oyuncu kaldı artık modern futbolda. Çünkü biraz atletik artık her şey.
Evet.
Biraz fiziğe dayalı ve savunmayı biliyor herkes artık.
Herkes savunmayı yapıyor. Yani evet, durmayı biliyor. San Marino takımı bile geliyor. Topun arkasına geçebiliyor ama o senin dediğin gibi sihri yaratacak oyunculardan biri Bruno Fernandes.
Aynen öyle. Farkı bunlar yaratıyor. Yani çok çok özel oyuncu.
Şimdi İngiltere milli takımı da birçok yıldız adayını barındırıyor turnuva için.
Sancho.
Benim oğlum var orada ya.
Kim o ya?
Mason Mount.
O da sevimli de Sancho başka bir şey ama bence.
Ya çok seviyorum hakikaten. Mason Mount çok hakikaten hastasıyım.
Ya o da özel oyuncu. Yani İngiltere'nin bu kuşağı zaten bence yani bir turnuva kazanacak.
Foden, Phil Foden.
Ama o şimdi mi olur?
O makus salihini yenecek mi?
Evet, 66'da kazandı İngiltere Dünya Kupası'nı. Avrupa Şampiyonalarında penaltılarla çok elenmişliği var. 2004'te penaltılarla elenmişti. 96'yı hatırlıyorum.
Tabii mottoları da var bu turnuvada.
Almanya maçı uzatmalarda penaltılarla elenmiş.
Final Londra'da olacağı için football is coming diyorlar.
Evet. Diyorlar onu zaman zaman.
<laughs> Football is coming home diyorlar.
Bizden o zaman niye Şampiyonlar Ligi'ni aldınız? Ey İngilizler!
<laughs>
Bizim günahımız ne? Bizden niye aldınız?
Football is coming home, evine dönüyor futbol diyorlar.
Neyse, şimdi sinirlenmeyelim.
Zaten kibirli bir tarafları da var yani.
2018'de de diyorlardı.
Hep diyorlar onu canım, evet.
Evet, 2018'de de diyordunuz. Aldınız bizden Şampiyonlar Ligi'ni ama bize borçlusunuz. Bize borçlusunuz. Ben hiç unutmam onu. Ya bir kere Şampiyonlar Ligi finaline gidecektim ya.
Maalesef gidemedin abi.
Olimpiyat stadına.
Şimdi Bruno Fernandes kadar etkili, biraz daha oyunu aslında daha olgunlaşmış bir isim daha var. Sarışın, Belçika milli takımında. Kevin De Bruyne.
Lukaku diyorsun.
<laughs> Sarışın.
Kevin De Bruyne olgunluk dönemi olur ya insanlara. Futbolda da öyle, meslekte de öyledir. Kevin De Bruyne şu anda zirvede. Çünkü City ile Şampiyonlar Ligi'nde ve İngiltere'de Premier Lig'de yaptıklarıyla evet bir seviyesi vardı hep ama bu sezon özel bir sezon onun için. Bunu taşıyabilir mi Avrupa Şampiyonası'na? Yani grupta bir Belçika'nın grubunda Rusya var, Finlandiya var.
Ve Danimarka var yanlış hatırlamıyorsam.
Evet. Evet.
Aslında çetin bir grup, zor bir grup ama üçüncüler de çıkabildiği için 4 grupta Belçika çıkacaktır gruptan. Ama bireysel olarak bunu yansıtabilir mi? Yani çünkü City'de oynanan oyun başka bir şey. Belçika'da evet genelde 3-4-3 oynadığı dönemleri hatırlıyoruz. Hala zaman zaman öyle oynuyor ama biraz yaşın getirdiği milli takımda da bazen hızında azalma olabiliyor. Yani Kevin De Bruyne eskiden daha atletikti. Yaştan dolayı biraz daha, evet, daha farklı.
Artık daha pas oyununa daha yatkın.
Aynen. Yani o şanssız şeylere denk geldi Belçika.
Evet, maalesef. Maalesef.
Şanssız kurallara denk geldi. Ama onu izlemek, yani Kevin De Bruyne'nin ayak içini izlemek, ya çok güzel bir film izlemek gibi Berkay.
Evet. O topu <laughs> sağına aldığı zaman
Erbatur Ergenekon'a da selam olsun. Onun benzetmeleri gibi. Ya müthiş. Ayağın içi dışı.
evet, iki tarafa da gidiyor.
Ya kimi oyuncu içini çok kullanır. Herkesin bir ezberi vardır. Selçuk İnan'ın çok ayağın dışıyla pas verdiğini görmezsiniz. Öyle bir ayak içi var ki.
Thierry Henry gol vuruşlarında hep ayak içini kullanırdı.
Aynen. Ama Kevin De Bruyne yani <laughs> sinirim bozuldu. Ayağın dışıyla da ya çok estetik.
Evet.
Yani gerçekten çok heyecan verici.
Çok sade oynuyor, çok basit oynuyor ama onu çok evet, sanat gibi gösteriyor bize.
Aynen. Zoru basit gösteriyor. Müthiş. Ve çok dengeli.
Mükemmel bir isim.
Ve sol ayağı da var. Bakma az kullanıyor ama onunla da çok iyi iş yapıyor.
O da var canım yani, evet. Yok değil yani. <laughs> Onu söyleyelim.
Duran topta da öyle kavisli ve doğru yere atıyor ki onu yapmak çok zor. Ama bizde de Hakan Çalhanoğlu var Berkay. Biraz da bizim yıldızlarımızdan bahsedelim.
Bizde de ya bizdeki oyuncular ya şimdi bizim daha çok tabii defans hattında yıldız oyuncularımız var.
Katılmıyorum.
Çağlar, Merih Demiral, Ozan Kabak gibi o üçlümüz.
Katılmıyorum. <laughs> Uyuz oluyor.
<laughs> Ben de sana katılmıyorum. Ya bence Çağlar Söyüncü bizim en ciddi yıldızımız bu turnuvada.
Bravo. Hakan Çalhanoğlu, Burak Yılmaz.
Daha mı önde?
Oralara gelmesin iş. Yani Çağlar Yıldız olacaksa <laughs> gelmesin.
Ha, bizim savunmamız ha, doğru, haklısın, haklısın. İşimiz var demek, doğru söylüyorsun. Evet, evet.
Uğurcan Çakır, seni çok seviyorum. Mert Günok, sizi de çok seviyoruz hepimiz. Çok değerli kalecilersiniz. Ama siz yıldız olmayın ne olur.
Burak olsun ki maçı kazanalım, turnuvada devam edelim yani.
Burak olsun. <laughs> Aynen yani işin şakası bir yana ya Uğurcan büyük ihtimalle olacak.
<laughs>
O da yıldız adayı.
Tabii ki. O da transfer yapacak yani belki de.
İngiltere'ye gidecek muhtemelen. Son transferde konuşuruz onu.
Evet.
Aynı zamanda Çağlar Leicester'da bence görevini tamamladı. Artık daha kupa da aldı.
Kesinlikle, kesinlikle.
Merih Juventus'tan ayrılma ihtimali çok çok yüksek. Hakan Milan'dan ayrılma ihtimali çok çok yüksek. Ozan Tufan çok büyük ihtimalle.
O katılabilir bu kervana.
Yani şöyle diyeyim. Bir 11 ya da bir kadro yapısında bir bakarsak kulüplere inşallah şöyle olur. Avrupa Şampiyonası başlamadan önce bizim oyuncuların yanında yazan takımlar Avrupa Şampiyonası ve transfer dönemi özellikle bittikten sonra yanında yazan takımlar.
Karşılaşalım.
İnşallah en büyük fark bizde olur.
İnşallah ve daha iyi takımlara hepsi transfer olur demek.
Bu ne demek? Londra demek bence.
Londra'da final oynarız demek. İnşallah.
İnşallah.
Yani şimdi tabii bu oyuncular, saydığımız oyuncuların takımları da çok iyi. Şimdi takımınız iyi olduğu zaman o yıldız oyuncu performansını da yukarıya çekebiliyorsunuz.
Hı hı.
Ama öyle bir yıldız var ki takımı bu saydığımız takımlar kadar güçlü değil.
Kime gelecek acaba?
Robert Lewandowski.
Aa, bravo.
Polonyalı.
Polonyalı. Ya Polonya iyi bir takım.
Gruplardan çıkarken de yani savunmayı özellikle çok iyi yapan, Lewandowski'nin ayağına bakan ve sistematik kafasına, ayağına, omzuna, bazen dizine, her yeriyle atıyor çünkü adam.
Kafasına bakan. <laughs> Her yerine bakan.
Ama şanssız bir grupta tabii. Yani Lewandowski izlemek, Bayern Münih'te izlemekle Polonya'da izlemek aynı şeyler değil. Ama varlığı bile, o sahaya adım atması bile Lewandowski'nin turnuvanın bütün akışını, oradaki heyecanı arttıracak bir şey. Çünkü 2022'de de inşallah izleyebiliriz Lewandowski'yi. Sondan bir önceki turnuvası olabilir ihtimal olarak.
Tabii.
Katar'da da umarım izleriz. Ama Avrupa Şampiyonası tarihinde belki 4 sene sonra olmayabilir. O yüzden ben biraz da böyle
Yakalamışken Lewandowski'yi değil mi?
evet izleyelim yani gollerini izleyelim, hareketlerini izleyelim.
<laughs>
O yüzden Polonya'nın maçlarını da ayrı bir takip edeceğiz tabii ki.
Tabii yani geçmeden olmaz. Cristiano Ronaldo'dan da iki kelime etmemiz lazım.
2 mi?
İki satır, iki makale, <laughs> iki kitap çıkarabiliriz Ronaldo'ya.
Cristiano Ronaldo için de biraz önce Lewandowski için söyledim, onu da ekleyeyim.
Yani aynı şey aslında.
2022 onun büyük ihtimalle son kupası olabilir. Ama söz konusu Ronaldo olunca 2024'ü de görebilir, bilmiyorum.
Oynar mı ya? Oynayabilir bence, evet.
Ya şöyle, şimdi Portekiz benim en başından beri söylüyorum. Tüm Avrupa Şampiyonası programlarında da ara ara söylüyorum. En merak ettiğim takım. Çünkü kuşak değiştirirken çok az takıma nasip olur.
Bu kadar yetenekli.
İyi bir jenerasyonun arkasında bu kadar yetenekli oyuncu.
Evet.
Fransa'ya nasip oldu.
Evet.
Fransa'yı zaten merakla bekliyoruz. O ayrı da. Portekiz ne yapacak? O gruptan çıkabilecek mi? Almanya, Portekiz, Fransa ve dördüncü takım Macaristan.
Fransa. Dördüncü takım Macaristan.
Macaristan da iyi bir takım. Biz yakın zamanda ya oraya ben o kadar ümitsiz değilim Macaristan için.
Yani yazık oldu ama. Yok, yazık oldu. Macarlara yazık oldu.
Yok yok yok. Macaristan iyi futbol oynayacak.
Macarlara yazık oldu arkadaşlar.
Yenilebilir ama Macaristan iyi futbol oynayacak bence.
Yazık oldu.
Renk katacak. Bak bu lafımı unutma.
Peki. Ya forması renkli yani.
Ajax'ın Real Madrid'i elediği sezonu unutma. Bak bunları yaz.
Abi şimdi öyle bir şey söylüyorsun ki yapma abi.
Ajax formamı bana ver.
Evren abi lütfen. Yani Macaristan gruptan kimi aşağıda bırakıp çıkacak?
Gruptan çıkarsa şaşırmam. Macaristan çıkabilir. Herkes olabilir. Çünkü onlar kırılacak birbiriyle. Macaristan söyleyecek.
Ya bilmiyorum. Herhalde o takımlardan bir tanesi kaybettiği zaman Macaristan maçı nasıl geçer? Benim hiç kafamda canlanmıyor açıkçası.
Üçüncüler de çıkıyor arkadaşlar.
Yani hiç kafamda canlanmıyor. Orada hiç kafamda hiç öyle bir durum yok benim şu an.
4 grubun üçüncüsü çıkıyor. Macaristan çıkarsa bana sürpriz olmaz.
Çok büyük sürpriz olur. Turnuvanın en büyük sürprizi olur.
Bana bir rahatlık gelir maç.
Turnuvanın en büyük sürprizi olur. Macaristan'ın gruptan çıkması bence.
Portekiz'i çok merak ediyorum. Neden? Ronaldo 2016'da sakatlandı. Finalde Fransa maçında Eder'in golüyle uzatmalarda Portekiz Avrupa şampiyonu oldu. Ama finale Ronaldo getirdi. Finalde ilk yarı sakatlanmıştı.
Oynamadı.
Sonra gelen kuşakta başta Fernandez olmak üzere Bernardo Silva'sı, Jota'sı, Felix'i, efendim stoperde City'nin aldığı oyuncu stoperde.
Bernardo Silva. Felix'i. Stoper. Evet. Son maçta da müthiş bir oyun ortaya koydu.
Unuttum şu an ismini.
<laughs>
Defans hattı da Portekiz'in, yani Pepe ayrı, yani müthiş bir takım.
Pepe tecrübesiyle
Cancelo'su her yerde oynayabilir.
Cancelo kenarda.
Yani forvette de birçok seçeneği olan bir takım. Burada neyi merak ediyorum? Hep Ronaldo'nun ayağına bakılıyordu ya Portekiz'de. Artık biraz daha diğer oyunculara yayılacak.
Paylaşılacak.
Evet, Ronaldo'yu tabii ki izleyeceğiz ama keşke birkaç sezon, yani birkaç yıl daha oynayabilseydi.
Oynayabilseydi bu jenerasyonla.
Bu jenerasyonda nasıl bir parça olacak onu çok merak ediyorum. Anladın sen demek istedim.
Kesin. Anladım anladım. Çok iyi anladım. Ben hala savunma oyuncusundayım şu anda. <laughs> Hala onu düşünüyorum.
Portekizli ya.
<laughs> Son yani
Ya Guardiola aldı ya.
şu an son maçta da inanılmaz bir performans ortaya koymuştu City'nin Şampiyonlar Ligi yarı final maçında.
Evet. Heh, Ruben Dias.
Dias. Ruben Dias.
Bravo. Ruben Dias'dan da bahsetmek lazım. Çok iyi rakama gitti City'ye ve genç yaşında Manchester City zaten savunma oyuncularına yüklü miktarda Guardiola son 3-4 yıla nefis.
Oo, 300 milyon euro harcadı ya.
Ama hakkını veriyor oyuncular. Ake'yi ayrı tutarsak o çok olmadı ama Ruben Dias'lı, Pepe'li, orta sahada işte Fernandez'li, efendim bizim Lille'deki Renato Sanches hastasıyım.
Olmadı ama gene yatırımdı. Bernardo'lu, Renato'lu.
Yani çok iyi bir takım Portekiz. Çok merak ediyorum. Ronaldo başımızın tacı ama bu jenerasyonda nasıl olacak bakalım.
Bakacağız, göreceğiz abi. Programımızın başında sponsorumuz Yemek Sepeti Banabi'nin fırsatlarından söz etmiştik. 7/24 canlı destek alabilirsiniz. Siparişinizin nerede olduğunu takip edebilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken tek şey Yemek Sepeti uygulamasını indirip Banabi'yi seçmek. Siz de Yemek Sepeti Banabi'yi indirin, size de bir rahatlık gelsin.